Ha? Ya işte helikopteri falan giriyor. Yangın yok. Dumanlı artık bitti yani.
Değerli arkadaşlar, değerli basın mensupları, saat 12 sıralarında gördüğünüz bu Eymir Gölü çevresi biliyorsunuz ormanlık. Ama burada örtü yangını olarak başlayan yangın kısa zamanda ağaçlık alana sirayet etti ve yaklaşık 2,5-3 saattir ekiplerimiz müdahale halinde. Burada şu teknik bilgiyi vereyim. 167 personel şu anda müdahalede canhıraş çalışıyorlar. 66 araç, bunun 38'i su tankeri, 26'sı da arazöz ve itfaiye ve 9 toma aracımızla, ama asıl mücadeleyi havadan yapıyoruz. Sizin de takip ettiğiniz gibi. Burada da 6 helikopter ve 4 uçakla yangına müdahale ediliyor. Burada işte bütün sorumlular ve bütün arkadaşlarımız gayretle çalışıyorlar. Biz de buradan koordine ediyoruz. İnşallah kısa zamanda yangın tamamen söndürülmüş olur. Şu anda tabii burada başlayan yangın Konya yoluna bakan sırtlara doğru ilerledi. Şimdi itfaiye ekiplerimiz, Orman Genel Müdürlüğü'nün ve Orman Bölge Müdürlüğü'nün ekipleri ve diğer kurumlarımızdan intikal eden ekipler ve helikopterlerimiz, uçan bütün araçlarımız orayı Önlemeye çalışıyorlar. İnşallah kısa zamanda söndürülmesini umut ediyoruz. Ben tekrar teşekkür ediyorum hepinize.
Peki yangının çıkış sebebi belli mi efendim?
Henüz belli değil ama örtü yangınından başladığını arkadaşlar ifade ettiler. Ama kısa zamanda tabii iç içe olduğu için kısa zamanda da ağaçlık alana sirayet etti ve devam etti. Arkadaşlarımız hem karadan hem havadan söndürülmesi için canhıraş bir şekilde çalışıyorlar, gayret ediyorlar. Tarım Orman Bakanımız konuyu takip ediyor ve onunla da irtibat halindeyiz. Yine Sayın Cumhurbaşkanımız da bu konuda bilgilendiriliyor. Bütün devletin bütün kurumları, belediyemiz, itfaiyemiz, orman teşkilatımız, AFAD'ımız ve emniyet, jandarma gördüğünüz gibi el birliği içerisinde bu yangının bir an önce söndürülmesi için büyük bir gayretle çalışıyorlar. O arkadaşlarımıza da bu gayretlerinden dolayı da teşekkür ediyorum.
Sayın Valim gerekli izahları yaptı. Bütün kurumlar el ele vererek bir an evvel söndürmek için elimizden gelen gayreti yapıyoruz. İş makineleri, tankerler, itfaiyelerimiz, Orman Genel Müdürlüğü'nün araçları, AFAD hep beraber inşallah yakın zamanda söndürmeye çalışacağız. Gördüğünüz gibi yine de bir rüzgar var. Rüzgar işimizi zorlaştırıyor. Ama yukarıdan Orman Genel Müdürlüğü'nün uçağı bize yol gösteriyor. O şekilde biz de yönlendiriyoruz itfaiyelerimizi, inşallah söndüreceğiz.